İncitilmişsiniz, affedemiyorsunuz. İşte içinizden de affetmeniz lazım. Dünyanın en zor işidir. Hatta Kazim denilir bunlara. Kur'an-ı Kerim'de huvel kazimun diye geçiyor. Haklı iken susan, kendisi haklı, mağdur olmuş, haksızlığa uğramış, yine de affeden kişi Allah'ın sevgilisidir. Hadis-i şerif.
Eyvallah.
Bakın Allah razı olur filan demiyor. Allah'ın sevgilisidir. İfade aynı Hab- Habibullah diyor.
Eyvallah.
Haklıyken susan. Kim gibi? Hazreti Yusuf gibi. Kardeşler geldiler, sarayda dizildiler karşısına. Hayatıyla oynamışlar. Kuyuya atmışlar. Köle olarak bütün bir hayatla oynanılmış.
Bir insanın başına <laughs> gelebilecek her şey gelmiş ya.
Tabii tabii. Ee, ve sor, kardeşleri henüz tanımıyor. E, dediler ki sen bizi niye hırsızlıkla itham ediyorsun? Hani Bünyamin'in yükünden saraya ait bir tabak çıktı ya en küçük kardeşin.
Evet.
Biz peygamber çocuğuyuz, bize hırsızlık olur mu? Ayıp. Sen bize niye, niye böyle itham ediyorsun? Deyince Yusuf dedi ki vaktiyle babanızın en kıymetlisini çalmadınız mı? Ayette diyor Yusuf böyle dedi ve başka bir şey demedi. Ve şunu söyledi, bugün size suçlamak yok. Vaktiyle aramıza şeytan girmişti. Siz benim yine kardeşlerimsiniz.
Ne büyük bir af.
Gönülden silmek bu.